Günaydınlar efendim. Ben Doktor Bülent Çelik. Ankara'da beyin ve sinir cerrahı uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere bel fıtığı hakkında bilgi vermek istedim. Belimizde omurgalar arasında disk denilen kıkırdak doku vardır. Bu kıkırdak doku yer değiştirdiği zaman belden başlayan ve bacağa doğru uzanan sinirleri sıkıştırır. Bu sıkıştırma sonucunda bel fıtığı ortaya çıkıyor. Bel fıtığı asıl hastalık olarak yerleşim yeri belde olmakla birlikte bulgularını bacakta vermektedir. Kalçadan başlayan bacağa doğru uzanan şiddetli ağrılar, bacakta kuvvet kaybı, hissiyat problemi ve refleks kaybıyla giden bir rahatsızlıktır. Hastalarımızın yüzde on ila on beşine ameliyat önermekteyiz. Kalan yüzde seksen beş ila doksan hastamız ameliyatsız tedavi yöntemleriyle şifa bulabilmekte. Şayet sizin de kalçadan başlayan bacağa doğru uzanan şiddetli ağrınız varsa, kuvvet kaybı nedeniyle merdiven inip çıkarken zorlanıyorsanız, geceleri bacakta krampla uyanmakta iseniz ve hissiyat problemleriniz varsa, yani bacağınızda yanmalar, donmalar, batmalar varsa mutlaka doktorunuza başvurun. İyi günler dilerim efendim.